Aynı anda atıp patlatabiliriz Madeni. At oğlum. Patladı 15 saniye. Wicadia yakaladı SunPayus AWP oyuncusunu vurdu. Snappi tek. Wicadia ve xantares çok önemli. Burada kontak bekliyor ve müthiş bir oyun. 2 vs 4 bu roundu çalıyoruz. xantares mid'deki lurk'e bakıyor ama woxic'ten bir kill daha geldi. Tek atıyoruz sağa sola. maj3r'den bir kill daha. Müthiş. SunPayus Chiperetta ile buradaki canımızı sıkabilir. İkinci kill de geldi SunPayus'tan. xantares trade gelmesi lazım. xantares 1 vs 1 kaldı şimdi. Magix kaçıyor. Kaçıyor. Yakala Zanti. 6 mermi kaldı. xantares. Bravo. 2 kill de ondan geliyor. Yatın yere diyor. Yatın yere diyor. Sen diyor yere yat diyor. Tekrardan bu smoke geldi. Calyx kill'i çok önemli. xantares smoke'tan mı pushladı? xantares smoke'tan pushladı. İki tane Heaven. Görmüyoruz onu. Magix 7'yi yakaladı ama XANTARES'i bilmiyorlar. xantares'i bilmiyorlar. Zıplaya zıplaya bombanın süresi de sayılırsak burada ilk kill'de başarı var. Üçüncü kill'i de alıyor. Bravo Zanti. Güzel move. Aldı o riski ve yaptı bunu. Flashlar geliyor. Flashlar geliyor. maj3r geldi. Entry gelecek mi maj3r'den? Bir spray'de sıkıntı oldu ama sıkıntı yok. Trade var. Snappi burada agresif yanmak istiyor. Tek başına, tek başına yaptığı bir hata. Burada Wicadia'nın yakalaması lazım onu. Yakaladı. XANTARES'ten yardım var. Güzel bir nade gelecek şimdi Wicadia'dan. At oğlum o nade'i. XANTARES'in yeri çok iyi. xantares ikinci, üçüncü kill'i. Sona kalan oyuncu SunPayus. xantares müthişsin. maj3r'in utility'ye bakar mısınız? Yani inanılmaz bir pozisyon kaptandan. Genellikle orada M4'la cross bakar ama molotof atıyor kafalarına. Adeta yanın diyor. Benim mermim önemli değil diyor. Flash'ı ama sıkıntı yok. Nereden atıldı belli. Şimdi molotoflar geldi. Kaptan bunu biliyor. Bunu bildiği için zaten molotofu tutmuş. Bakar mısınız? Giremediler. Giremediler. Oyunlarını bozdu kaptan. Hadın içine smoke attı wicadia. Utanmadan smoke attı pitch içine. Smoke'lardan pushladı. Maden yakaladı. maj3r ikinci kill. USP'ye çekti. Utanmadan USP'le kafalarını atlıyor. XANTARES'ten yardım var. Magix smoke'ların arasında tarıyor ama maj3r 10 HP kaldı anca smoke'lardan damage atarsın diyor kaptan. Geriye dönüyor orada xantares. Yeri iyi. Bir kill daha aldı xantares. Müthişsin. Kapıdaki son oyuncu Magix. Onu da yakalayacaktı ama mermisi bitti. Dua etsin Magix. Şu an dua ediyor. Silah sevilecek gibi. Allah'ıma şükürler olsun xantares beni vurmadı. Ben bu silahı sevlerim diyor adeta. Muhtemelen öyle bir şey demiyor ama ben öyle görüyorum. Yani bilmiyorum tabii. İnsandan insana değişir bu düşünceler.